Şimdi biraz bir katılım olsun diye bekliyorum. Bu arada da şu zararlı maddeyi söndürelim. Böyle şeyler yasak. Bugünkü konumuz, şöyle kamerayı da biraz düzeltmeye çalışayım. Bugünkü konumuz Meksika'ya girişte Türklerin yaşadığı sorunlar ve bunları aşmak için neler yapabiliriz? Size biraz onlardan bahsetmek istiyorum ama tabii canlı yayına da katılımcı bekliyorum. Biraz katılımcı olduktan sonra hemen başlayacağım konuya. Bu arada da bir like'ımız geldi ama katılımcı gözükmüyor. Peki, ufak ufak başlayayım. Şimdi e, sadece Türkler değil bu konuda sıkıntı yaşayanlar. Bunun haricinde birçok milletten de insan e, sınırda geri çevriliyor. E, tabii ki sınırda geri çevrilmelerin en büyük sebebi ilk başta imigrasyon memurunun, yani gümrük memurunun size baktığında e, sizi bir turist olarak görmesi lazım. Öyle görebilecek bir haldeyse sizi zaten içeriye kabul ediyor. Fakat aklında şüpheler yaratacak şekildeyseniz e, içeriye kabul etmiyorlar. Yani bunu hemen şey olarak almayın, Türkleri almıyorlar. Evet, Orta Doğu kesiminden gelenleri genelde biraz daha zor alıyorlar ama Türkleri de içeriye alıyorlar. Hiçbir sıkıntı olmadan geçen bir sürü arkadaş var. Ee, kartellerin eline düşmeyin diyeceğim size. Ee, onlar sadece sizin paranızı sömürecekler. Ee, o yüzden ondan uzak durun. Nasıl gelebilirsiniz? Sorunsuz girmeniz için bir kere pasaportunuzun bomboş olmaması lazım. Ee, benim size tavsiyem mesela Meksika'ya gelmeden önce bir Guatemala'ya gidin, Panama'ya gidin ama bunları transit olarak gitmeyin. Gidin orada iki gün kalın. Hem farklı bir yer görmüş olursunuz. Hem zaten hani olası durumda bu kartellere vesairelere vereceğiniz paraları e, orada harcayarak kendinize güzel bir zaman ayırmış olursunuz. E, bir ülkeye gidin, oradan gelin, e, Meksika'ya giriş yapın. Şimdi şöyle bir olay var. Mesela Meksika'ya Türkiye'den geldiniz. E, Türkiye'den gel, direkt geldikten sonra Meksika sizi şayet geri yollayacaksa son geldiğiniz ülkeye geri yolluyor. Diyelim ki Guatemala'ya geldiniz. E, Guatemala'dan Meksika'ya geçmek istiyorsunuz. O zaman Meksika sizi Guatemala'ya yollamak zorunda. Yani geliş gidiş olayınız da e, masrafsal olarak düşüyor. Özellikle uçak biletlerine bakarsanız mesela Türkiye'den Guatemala'ya, Türkiye'den Panama'ya uçuşlar daha ucuzdur. Ama Türkiye'den Meksika'ya talep çok fazla olduğu için uçuşlar da daha pahalıdır. Ee, hem uçak biletinizi ucuza getirmiş olursunuz hem de merhaba Yasin, ee, hem de bu arada e, ülkeye girerken geri gönderilme hakkında e, bir problem yaşarsanız en azından son geldiğiniz e, Latin Amerika ülkesine geri gönderilmiş olursunuz. Sonra bir kere daha e, çeşitli yollarla deneme şansınız olur.
Osman'cığım selam kardeşim. Sen de hoş geldin. Ee, yani böyle ara ara yayınlar yapıyorum, canlı yayınlar. Bunları belirli bir zamana da toplamak istiyorum ama henüz e, saat ve gün konusunda da bir e, ne diyeyim zaman oluşturamadım kendime. Biraz daha düzene girmemiz gerekiyor o yüzden. Ee, size böyle ufak ufak canlı yayınlar açacağım ama sizlerin tavsiyesi de olursa şu gün şu saatte yap abi diye o saatlerde de yapmaya çalışırım. Şimdi bunun haricinde ülkeye girerken ne yapmanız lazım onu da anlatayım size. Gerçi daha önceki videolarımda da anlattım ama e, bir kere kıyafetinizin bir turist gibi olması lazım. Ne çok e, lüks olun kıyafetinizde ne çok hırpani olun. Hippie tarzı giyinmeyin asla. Bunlar çok şeyler, önemli şeyler. Hani oraya e, imigrasyon memurunun karşısına geçtiğiniz zaman tertemiz, işte sakalınız, tıraşınız yapılmış, ne bileyim e, bir turistik yere gidiyor havada olmanız lazım. Orta kalitede bir kıyafetle gelin, öyle giriş yapın. E, bunun haricinde gümrük memuruyla görüşürken muhakkak İngilizce veya İspanyolca olarak onlarla birkaç cümle de olsa iletişim haline girebilecek halde kalın. Size burada geldiğinizde nerelere gideceğinizi sorabilirler. O yüzden e, ülkenin belirli noktalarına veya işte aklınıza takılan işte Chichen Itza olabilir, e, Quintana Roo bölgesi olur, Playa del Carmen'e gideceğim dersiniz, işte şu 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 turistik yerleri dolaşacağım, bunun için geldim buraya diye cevap verebilecek hale gelmeniz gerekiyor. Çünkü insanlar da hani gerçekten sizin turist olarak gelip burada konaklayıp geri döneceğinizi e, algılamaları lazım insanların. Öyle olduğu takdirde e, sizin girişinize daha sıcak bakacaklar. Daha az sorunla buraya geçeceksiniz. E, pasaportunuzda birkaç tane farklı damga olursa bunlar sizin işinizi çok daha kolaylaştıracak. O şekilde Meksika'ya girmeniz sorunsuz hale gelecektir diye düşünüyorum. Ee, yine arkadaşlardan birisi şey demiş, onu gördüm. İşte e, kendisi e, L G B T içindeymiş. E, Meksika'ya sığınmada bulunabilir miyim diye bana bir soru sormuş. Evet, bunu yapabilirsiniz. Meksika'da bu tarz e, hayata hiç kimse karışmıyor. E, böyle yaşayan insanlar var, böyle beraberlikler var. E, bunların özgür olduğu bir ülke burası. İşte bir arkadaşımız şey demiş mesela, Küba'dan geleceğim, Küba'dan Merida üzerinden giriş yapacağım. E, bu şekilde sorunsuz içeriye giren arkadaşlar var demiş. Bu da bir yöntem. Dediğim gibi ama farklı bir Latin ülkesini, Latin Amerika ülkesini kendinize bir basamalı, basamak olarak kullanıp o şekilde giriş yaparsanız en azından geri gönderilme durumunuzda da oraya gidip e, orada iki üç gün kalıp tekrar bir giriş şansınız olur, bir denemeniz olabilir.
Ee, sizlerin sormak istediği Meksika hakkında şeyler varsa onları da sizlere anlatmaya çalışayım. Sorularınızı da bekliyorum. Lütfen bana aşağıda yazın. Ee, başka bana sorarsanız bunu birçok insan istiyor ama Meksika'dan Amerika'ya kaçak giriş çok mantıklı bir iş değil. Ben bunu genelde bütün videolarımda söylüyorum. E, Meksika'ya gelip Meksika'da yaşamak çok daha mantıklı diye düşünüyorum. Ama bizim ülkemizde Meksika hakkında da bir şey var, ön yargı var. Ee, nasıl işte bizlere Arap olarak bakılıyorsa Meksikalılara da biz farklı şekilde bakılıyor, bakıyoruz. Ee, nedense böyle bir algı operasyonu yaratılmış. Maalesef bu e, işte Amerika'nın yarattığı bir algı operasyonu. Ee, burada hayatın güzel olduğunu size anlatabilirim. O yüzden oralara gidip kendinizi rezil etmektense burada yaşamaya gayret edin diyeceğim. Ee, sınırdan geçişte bilmek istediğiniz bir şey varsa lütfen yazın arkadaşlar. Size her türlü detay hakkında bilgi verebilirim. Bu arada mesela Cancun Havaalanı'nda şu anda F M M e, formu istenmiyor. E, direkt oradan geldiğinizde pasaportunuzun arkasına damga vuruluyor. E, fakat Cancun haricindeki havaalanlarında e, uçaktan inmeden önce bu F M M formunu, yani turist vizesi formunu doldurmanız gerekiyor uçak içinde. Onlarla ilgili bir e, dökümü de bilgiyi de ben size daha önceki videolarımda vermiştim. İşte nereye ne yazacaksınız gibi. E, o videolara da bakarsanız oradan da bilgi edinebilirsiniz. Bu arada e, belki tekrar açamayacağım. E, seyreden herkesin, e, kanalıma üye olan herkesin yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. E, ve genç arkadaşlarıma şunu, şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, hayat çok kısa. E, Türkiye'den mümkün olduğunca hızlı bir şekilde ayrılın diyeceğim. Kendinize bir hayat kurun, gelin, e, dünyanın farklı farklı yerlerinde yaşayın, farklı kültürleri görün. E, maalesef bunu söylemek zorunda kalıyorum. Çünkü kül-, ülkemden e, fazla umudum kalmadı artık. E, yani yönetimiyle, muhalefetiyle, gidişatıyla, e, ülkemin içine giren e, yabancılarla beraber baktığım zaman, kümülatif olarak baktığım zaman maalesef ülkem hakkında e, bir gelecek umudu göremiyorum. E, zaten biz de bu umudu göremediğimiz için ülkemizi terk ettik. Şimdilik Meksika'da yaşıyoruz. Bakalım zaman ne gösterecek ama e, bizim amacımız artık burada hayatımızı tamamlamak ki burada da mutluyuz. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Ee, Meksika'da şeyle karşılaştırdım. Mesela Türkiye'de Migros'un e, ürünlerine girdim. Bazı şeyler e, bize göre, daha doğrusu Meksika'ya göre Türkiye'de pahalı. Bazı şeyler Meksika'ya göre ucuz. Ee, ama genel ortalamaya vurduğunuz zaman aşağı yukarı market fiyatlarımız aynı. Fakat burada insanların alım gücü e, daha fazla arkadaşlar. Yani e, şu işte Navidad, yani nasıl söyleyeyim size, e, teşekkür ederim Yasin'cim, senin de yeni yılın kutlu olsun. Şu Navidad döneminde, yani yeni yıl arifesinde, Şükran gününde burada şunu gördük ki marketler fulldü. Yine şimdi yılbaşına kadar marketler devamlı full. İnsanlar çılgınca alışveriş yapıyor. Ee, yani öyle bir alım gücü var ki buradaki insanlarda, inanamazsınız. O yüzden bu ülke bence seçilebilecek ülkelerin içinde. Başka sınırla ilgili sizlere neler söyleyebilirim? Burada e, sınırdan geçtikten sonra da şey yapabiliyor musunuz? İltica başvurusunda bulunabiliyor musunuz? Bunun haricinde oturum izni için de başvuruda bulunabiliyor musunuz? Bunları da yeni yeni öğrendim. Ee, öyle bir talebiniz olursa onları da yapabiliyorsunuz. İsteyen arkadaşlara özelden bununla ilgili e, link de yollayabilirim. E, bu konuda benden e, Instagram üzerinden iletişime geçerlerse o konuda da bilgilendirme yapacağım. Bu arada on kişi olduk. Hala beş tane like'ımız var ama ya. Ya şunları biraz iteleyin. Hani bir şeyler anlatıyorum ya. Hoş geldiniz. Evet, mesajlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, benden öğrenmek istediğiniz herhangi bir şey var mı Meksika hakkında? Ülkemiz hakkında, ülkeden çıkış hakkında. Ha, bu arada Türkiye'den çıkarken biliyorsunuz şeyler var arkadaşlar. Gidiş dönüş biletini muhakkak istiyorlar. Ee, onu da e, bilet almadan önce görüşün. İyi yayınlar demiş Aykut kardeşim. Ondan sonracığıma Osman'cığım sağ ol. Abi Amerika'dan selamlar kardeşim Serhat, seni yoğun takip ediyorum. Teşekkür ederim Serhat kardeşim. Ee, ne diyordum? Türkiye'den çıkışta gidiş dönüş bileti muhakkak istiyorlar. Mesela Türkiye'den çıktığınızda e, şey yapın, hani işte dediğim gibi bir Panama, bir Küba, bir e, Guatemala biletiyle giriş çıkış yapın. Aynı zamanda bu bilet e, sürenizi de uzun tutarsanız, mesela işte Guatemala'ya gidiyorsunuz diyelim ki bir Ocak'ta çıktınız. Guatemala'dan dönüşünüzde diyelim altı Haziran.
Elinizde o biletiniz var. Guatemala'dan çıkış biletiniz. Bu arada da Meksika'ya girdiniz. Meksika size diyecek ki dönüş biletiniz var mı? Evet, benim Guatemala'dan dönüş biletim var diyeceksiniz. Göstereceksiniz. O zaman size e, çok hızlı bir şekilde giriş sağlıyorlar. E, çünkü diyorlar ki işte bu insan Meksika'ya geldi ama tekrar Guatemala'ya dönüp oradan da ülkesine dönecek. E, bu konuda kesinlikle yardımcı oluyorlar. Serhat kardeşim, ya tavsiye ederim. Ee, Meksika'ya da yatırım yapmak iyi. Ee, hızlı gelişen bir ülke. Fiyatların da hızlı arttığı bir ülke aslında. Burada arazi almak ma- makul ve mantıklı. Hatta şey var işte, Meksiko City'de bir arkadaşım var. O da devamlı e, yatırımlarını araziye yapıyor. E, tavsiye edebileceğim yerler var bu konuda. Özellikle Merida çevresinde zannedersem çok fazla alan e, şu anda şeye açılıyor, imara açılıyor. Oralardan da site olacak şekilde araziler satıyorlar. <clears throat> Aa, çok teşekkür ederim kardeşim. Ya istediğimiz bir şey yok, ne olsun. Ha bak, bana şöyle bir iyilik yapabilirsin. Anason yağı. Maalesef onu getirtmeyi unutmuşum. Hatta Türkiye'den gelecek arkadaşlar da varsa azıcık bana bir anason yağı yollarlarsa, getirirlerse sevinirim. E, en azından rakımızı yapalım. Rakılı muhabbet edelim. Davet mektubu hakkında bilgi almak istiyorum. Ya davet mektubu hakkında ben e, genel bir şey yaptım. Video yaptım. Hani nasıl yazılır, e, neler olması lazım içinde diye. O videomuzu seyredebilirsiniz. E, işte davet mektubunun ana hatları ne? Mesela sizi Meksika'dan davet edecek kişi e, bir metin yazacak. O metini de o videonun altına ben koydum. Örnek olarak P D F dosyası var galiba. O metnin altında da işte e, ben Meksika'da yaşayan Meksika uyruklu veya işte ne bileyim Türk uyruklu, şu uyruklu, şu kişi, e, kurp numaram, yani Meksika'daki vatandaşlık numaram bu, e, adresim bu, <clears throat> şu kişiyi ülkeye şunun için davet ediyorum, işte ne bileyim e, arkadaşım olarak davet ediyorum, işte gezi için davet ediyorum vesaire gibi bir metin yazacak. Ondan sonra da şeyi belirtecek, en önemlisi bu. İşte havaalanı çıkışında ben bu kişiyi bekliyorum. Benimle iletişime geçebileceğiniz telefon numarası bu. Ee, çıkışında yardımcı olursanız sevinirim. Ee, bir de bu metnin sonunda şey olması lazım. Ee, nasıl deniyordu o? İşte bu kişinin bütün sorumluluğu, e, Meksika'da kaldığı süre boyunca bütün sorumluluğu bendedir. Ee, geri dönüşünde de sorumluluk bana aittir. Ee, verilen yasal süreler içerisinde kalışını ve geri dönme, dönme sürecini e, ben organize edeceğim. E, Bilgilerinize sunulur diye bir metin olması lazım bunun içinde, davet mektubunda. Onu da oradan e, alabilirsiniz. E, video üzerinden linkinden indirebilirsiniz. Sağ ol Serhat kardeşim. Çok teşekkür ederim. <laughs> Sağ ol. Sana da hayatta başarılar dilerim. Amerika'nın neresindesin? Bu taraflara geçersen bekleriz. Vallahi benim de bir arkadaşım var Teksas'ta, üniversiteden arkadaşım. Onlar da gelecekler zannedersem ocağın on beşi gibi. Ee, onları da bekliyoruz buraya. Hoş zamanlar geçireceğiz herhalde. Meksika'yı ben seçtim. Amerika'yı mesela seçmedim. Amerika'da gelirler yüksek ama giderler de çok yüksek. İnşallah, inşallah bir gün Serhat'cığım içeriz. Neden olmasın? Ondan sonracığıma Amerika'da giderler de çok yüksek. Ee, devamlı böyle bir çalışma halinde olmanız lazım. Ee, o da tabii e, belirli yaşın üstüne geldiğiniz zaman, benim şu anda elli iki yaşım, sıkıntı yaratabiliyor. Bu arada da şeylere bakıyorum, hani atladığım herhangi bir mesaj var mı diye. New York'tayım. Ya New York'ta zaten ev kiraları fece, feci. Hani yaşamak da çok zor. Gökyüzüne bakıyorsun, gökdelenler arasında ancak güneşi görebiliyorsun. Ee, bilmiyorum hani yaşadığım bölgenin ne tarafı olduğunu ama bana zor gelen bir bölge New York. Ee, ben Norfolk'ta bulunmuştum. Virginia Beach'te kaldım bir müddet. Ee, oraları mesela çok güzel, çok hoşuma gitti ama orada da böyle şeyler var. Irkçı ayrım mahalleleri var. Bilmiyorum New York'taki durum nasıl. Beklerim, beklerim kardeşim, sağ olasın. Ha sen daha şeyin yok, green card'ın yok içeride. Ya mümkün olduğunca her şeyi yasal yapmaya çalışın bence. Hani biliyorum artık şey de var. Ee, Türklere yurt dışına çıkışta vize falan filan da vermiyorlar. Ondan sonracığıma e, Avrupa ülkeleri neredeyse Schengen vizesini hiç vermiyor. Çünkü çıkanların hep hepsini artık mülteci olarak görüyor. Yani Türkiye'den kaçmak isteyen o kadar çok genç var ki. Genç, e, ne bileyim belirli yaşa gelmiş, belirli birikimini yapmış insanlar. Herkes Türkiye'den kaçma derdinde. Hal böyle olunca tabii e, insanlara vize vermiyorlar. Vize almadan çıkabileceğiniz ülkeleri araştırın mesela. Vizeye ihtiyacınız olmadan gidebileceğiniz işte O ülkelere gidin. O ülkelerden farklı ülkelere geçmek için de konsolosluklardan vize almanız çok daha kolay. Mesela işte ne bileyim buraya gelip de buradan Amerikan vizesi almanız veya e, Panama'ya gidip Panama'dan Kanada vizesi almanız, Türkiye'den Kanada vizesi almanızdan çok çok daha kolay. E, daha rahat işliyor sistemler. Hani insanlar en azından şey gibi görüyor. Yani bu turistik olarak gelmiş, buradan oraya geçmek istiyor filan gibi görüyor. Abi peki İspanyolcayı orta düzeyde biliyorum. Bu iyi olacak mı? Boş pasaportum var. Ya evet, boş pasaport olması sorun. Az önce de anlattığım gibi hani başka bir ülkeden, bir Latin ülkesinden buraya geçerseniz e, daha kolay. <clears throat> Ya kardeşim hani Meksika'da oturum almayı şöyle sana yardımcı olabilirim. Hani benim burada çalıştığım avukatım var. E, avukatla gidersiniz, e, avukata götürürüm seni. Orada e, belirli bir ücret karşılığında yardımcı oluyorlar. Oturum alabilirsin. Oturum almakta bir şey yok. E, bunun süreci de ne? İşte e, randevu alıyorsunuz önce. Randevu almanız aşağı yukarı bir, bir buçuk ayı falan buluyor. E, ondan sonra da size işte sizi randevuda çağırıyorlar. E, parmak izlerinizi alıyorlar. E, yüzünüzün üç yani yönden fotoğrafını çekiyorlar. Pasaportunuzu veriyorsunuz. İşte e, doğum belgenizi veriyorsunuz. E, bir de şeyi istiyorlar sizden. Aile kütüğünüzü istiyorlar. O kütük belgelerin apostili ve Meksika'da Meksika'nın e, yetkili kıldığı e, Türk çevirmenler tarafından çevrilmiş bir örneğini istiyorlar. Bunlarla beraber başvuruyorsunuz. E, o belgeleriniz tamamlandıktan sonra da oturum izninizi alıyorsunuz. E, imigrasyondaki olaydan sonra aşağı yukarı bir, bir buçuk ay içinde de e, kartınız basılmış, oturum kimliğiniz hazır halde size veriliyor. Çok zor bir şey yok. Çok teşekkür ederim kardeşim. Yengene de iletirim. Instagram'dan ulaşabilirsin bana kardeşim. Instagram benim için en iyisi. Ee, oradan da e, gelen mesajlara olduğunca cevap veriyorum. E, tabii dediğim gibi hani direkt ben geleceğim Amerika'ya kaçacağım diyen kişileri engelliyorum. E, onu da daha önceden bildirmiştim sizlere. Evet arkadaşlar, Meksika sınırından geçmekle ilgili herhangi bir sorunuz varsa onu yanıtlayayım. Olmadı, e, şöyle diyelim, bir sonraki canlı yayında buluşalım ve hepinize iyi yeni yıllar e, ve mutluluklar dileyim. Sorularınızı bekliyorum. iki üç dakikada bunun haricinde herhangi bir başka soru gelmezse hemen e, kapatacağım yayını. Aykut'cum iyi seneler, teşekkür ederim. Bu arada videolarla ilgili like'larınızı da bekliyorum. Onlara da biraz dokunursanız çok sevinirim.
Kesinlikle haklısınız. Yani e, çünkü şeyi bilemiyorsun, neyle karşılaşacağını bilemiyorsun. Yurt dışında birine yardımcı olmak sadece o kişiyi uzmanla tanıştırmak olabilir diyorsunuz. Doğru. Yasin'cim sen de kendine iyi e, bak kardeşim. Murat iyi seneler demiş. Abi Meksika'nın geleceğini nasıl görüyorsun? Valla Meksika'nın geleceğini ben iyi görüyorum. Ee, bence ekonomisi düzgün gidiyor. Ee, şu anda başındaki lider bazında da iyi şeyler yapıldığını düşünüyorum. Ee, Meksika aynı zamanda Amerika'nın dokunamayacağı bir ülke olarak görüyorum Meksika'yı. Neden dokunamaz? Çünkü Amerika'nın gıda bazında da ayağı buraya bağlı. Meksika neredeyse Amerika'yı besleyen ülke. O yüzden e, çok fazla iniş çıkışların olmayacağını düşünüyorum ki bundan önceki yirmi senelik e, şeyde de ekonomi düzeyinde de e, çok fazla iniş çıkışları yok. En büyük darbeyi Meksika bu pandemi sürecinde yedi. İşte pandeminin ardından da şu anda enflasyon sekiz sekiz buçuk civarında dolaşıyor. Gıdada da böyle bu enflasyon oranı ve e, devamlı da şeyler var. Hani devletin sağladığı e, radyo, televizyon yayınlarında ihtiyacı olan insanlara yardım etme isteği var. E, böyle bir enflasyon Meksika için görülmemiş durumda. Son yirmi senede ortalama enflasyon beş ile altı civarında falan gidiyor Meksika'da. Yani stabil bir ülke. Biz aşağı yukarı <clears throat> üç dört seneden beri burayla ilişkiliyiz. E, şeye de bakıyoruz, e, söyleyin adını. Dolar kuruna da bakıyoruz. Dolar kuru işte yirmi bire çıkıyor, on sekiz buçuğa iniyor. Ama hep o bant üzerinde e, devam ediyor. E, çok büyük oynamaları olmuyor. Size de yeni yılda iyi başarılar dilerim. Evet arkadaşlar, hepinize sevgiler, saygılar. Lütfen videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Soracağınız sorular konusunda da elimden geleni yapacağım sizlere. İletişimde kalacağım. Hayır, iç hatlarda e, aktarmalı seyahat etmeniz herhangi bir sorun yaratmıyor. İç hatlarda istediğiniz gibi seyahat edebiliyorsunuz Meksika içinde. Yalnız bildiğim kadarıyla <clears throat> çok çok net bilmiyorum. E işte sınır bölgelerine girişteki e, şeylerde, uçak hatlarında, yani kuzeyde Amerika sınırına girişteki uçak hatlarında pasaport kontrolünden geçmeniz lazım. Oralarda e, biraz şey yapıyorlar, sıkıntı yaratıyorlar. Meksika'da Uber var mı? İşler nasıl? E, Meksika'da Uber giderek yaygınlaşıyor. Şu anda bizim bulunduğumuz şehre de geliyor. E, Uber'e karşı hem bir e, karşı direniş var hem de Uber'i çok benimseyenler var. Mesela bu şehirde olmasını isteyenler var. E, Nasıl yapılabilir konusunda henüz bir bilgim yok. Ama e, bu bilgiyi edindiğim zaman tabii ki sizlerle de paylaşırım. Oturma izni aldığınızda çalışma izni kolay alabilirsiniz. Şöyle yapıyorsunuz onu da. Oturma izniniz var. Herhangi bir yerde işe başladınız. Herhangi bir şekilde bir şirket kurdunuz. Bu unipersonel, yani tek kişilik bir şirket de olabilir. Şirketi kurup e, tekrar imigrasyona gidiyorsunuz. Ben bu oturum iznini e, oturma ve çalışma olarak değiştirmek istiyorum diyorsunuz. O prosedür işliyor. O şekilde de e, oturum ve çalışma izninizi alabiliyorsunuz yurt içindeyken de. Bakıyorum atladığım herhangi bir not, mesaj var mı diye. Şu ana kadar yok galiba. Evet, seyrettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Ee, sınır şehirlerine karayoluyla gitmek tehlike arz eder mi? Yani e, şunu tavsiye ediyorlar. E, karayoluyla bir yerden bir yere giderseniz Meksika içerisinde e, mutlak gündüz, gündüz seyahat edin. Özellikle sınır şehirlerine doğru giderken e, gece seyahatlerine çıkmayın deniyor. E, realitesini bilmiyorum. E, ama bu konuda da dikkatli olursanız e, sevinirim. Çünkü geceleri e, soygunlar vesaireler oluyormuş. O konuda bilgi aldım. Vallahi Amerika'yı geçmeyi düşünmüyorum. Ha, belki bir gün giderim e, turistik amaçlı. Ama onun haricinde e, Amerika'ya geçip de orada yaşama gibi vesaire gibi bir düşüncem yok. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Aşağı yukarı yirmi altı dakika olmuş. Ben de şimdi kızım bir arkadaşına bırakacağım. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada e, belirli aralıklarla videolar isterseniz belirli günlerde, belirli saatlerde bana da bu videonun altına yazın lütfen. E, ona da uyup o şekilde sizlere çeşitli bilgiler vermeye çalışacağım. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi seneler tekrar.